Selam arkadaşlar. Ee, size kendi uyguladığım ve gerçekten çok işe yarayan bir yöntemi anlatacağım. Sebzelerinizi üç dört misli daha uzun süre taze tutabileceksiniz. Sebzelerinizi eve getirdikten sonra güzelce yıkayın, hazırlayın. Ee, istediğiniz herhangi bir geniş e, leğene ya da kaba koyun. Üzerine şöyle bir sofra bezi ya da herhangi bu tarz bir bez örtün. E, zaten yıkadığınız için çok pratik olacak. İhtiyacınız olduğu an alıp kullanacaksınız. İnanın bana. Şimdi e, size haftalar sonraki halini de göstereceğim. İnanın bana dört beş hafta salatalı, salatalık için çok fazla söyleyemem çünkü onun tadı değişiyor bir süre sonra. E, domates, biber gibi, patates gibi sebzeleri bu şekilde çok daha fazla e, normal oda ortamında, oda ısısında çok daha fazla uzun tutabilirsiniz. Tabii ki üzerini örttükten sonra e, evin en serin köşesinde tutmanızı tavsiye ederim. E, bunu mutlaka denemenizi istiyorum. Gördüğünüz gibi haftalar sonra bile taptaze, e, pırıl pırıl kalıyor. Lezzetinde de hiç sıkıntı olmuyor. Çünkü eğer e, sebzelerinizi buzdolabında muhafaza ederseniz tadı, rengi, kokusu her şeyi gidiyor. Her şeyi bozuluyor. Doğal tadında, doğal renginde, doğal e, aromasında saklamak istiyorsanız mutlaka dediğim yöntemi uygulayın. Teşekkür ederim.